Selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte masa tenisi nasıl oynanır onu öğreneceğiz. Burayı kendimiz hazırladık. Ee, şu normal bir masaydı burası. Ee, bunu kendimiz taktık. Raketleri de Decathlon'dan aldık. Topları da öyle. Şimdi evet, başlayalım mı?
Başlayalım.
Bir saniye, top düştü. Evet, ilk önce e, nelerden başlayayım? Tamam, başlayalım. Başlarken, sadece başlarken kendi masamıza vurduracağız. Böyle. Ve diğer takımın masasına da vurduracağız. Diyelim ki, şunu çekeyim. Diyelim ki adam başladı rakip. Tabii böyle başlamayacak. Ben tek kişi olduğum için şu an. Onu da göstereceğim. Böyle başladı. Siz de direkt karşılık vereceksiniz. O da verecek. Eğer veremezse sayı bu tarafa geçer. İki kez değmeyecek mesela böyle masanıza başlarken. Ve e, mesela adam
İki tarafa da bir sefer değecek değil mi?
Aynen. Şimdi adam başladı. Size bir kez değecek, vur. Bir kez değecek, vur. Bir kez değecek, vuramadım tabii ki de. Öyle işte. Vurunca böyle. Şimdi neti öğreteceğim size. Net zaten İngilizce'de e, tenis ve masa tenisindeki şu tel anlamına geliyor. E, burada mes- ilk başta olur sadece net. Basınca mesela bir saniye. Diyelim ki vurdunuz, böyle tele takıldı. Ama geçmesi lazım. Değil mi? Eğer böyle mesela tele değip geçerse net olur. Ama tele değip kendi masanıza düşerse karşı tarafa geçer. Eğer net olursa tekrardan başlar. Sizden tekrardan başlar. Başladı diyelim. Değdi, tekrardan başlarsınız. Sayılar nasıl alınır? Mesela karşı taraf hata yaptığında veya siz iyi oynadığınızda. Mesela karşı taraf iki kez sektirdiğinde bu taraf sayıyı alır. Veyahut bir saniye, ne oldu? Ee, böyle vurdu, vurdu, bu taraf sayıyı alır. Çünkü bu tarafa iki kez değdi. Adam engelleyemedi. Veya mesela diyelim ki burada değmedi diyelim. Böyle bir saniye olmadı ama. Şimdi mesela diyelim ki şöyle oldu. Böyle direkt çarptık, dışarı çıktı. Burada duvar olduğu için tabii geri döndü. Dışarı çıktı. O zaman siz dışarı yaptığınız için şey bu tarafa geçer. Puan buraya geçer. Yani böyle oluyor aslında. Ha bir de mesela oyundayken oyundayken e, tele değdi diyelim.
Bir saniye ya. Öyle mi? Aynen öyleydi. Tele değdi diyelim. Hani böyle ilk başta net tele değip buraya geçerse tekrardan başlardı ya oyun. Bunda öyle değil. Mesela tele değip devam ederse devam eder. Böyle. Mesela tele değdi, devam eder. Büyük ihtimalle bu taraf alır. Yani çok sert atıp böyle geçip tutamayacağı bir şeyse burası yavaşlattığı için büyük ihtimal bu taraf alır da yani adamın hızına bağlı tabii. Mesela değdi, geçti. Mesela kaybe-, şöyle kaybedebilirsin. Attıktan sonra buraya vurdun, kendi masana değdi. Bitmiştir. Karşı tarafa geçti. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Ee, mesela bir üç setten oluşuyor. Yani üç setten oluşmaz da minimum üç setten oluşur. Maksimum da beş set oluyor. Ee, her set on bir sayıdan oluşur. Ee, ama mesela adı nedir? on, e, skor ona on diyelim. Siz on bir yaptınız. Ama o zaman kazanmış olmazsınız. Arada iki fark olması lazım. Yani bu on üçlere de çıkar, on beşlere de çıkar. Aradaki fark sayısına bağlı. Ee, genelde üç setten oluşuyor demiştik. Yani minimum üç setten oluşuyor. What happened? <laughs> İşte minimum üç setten oluşuyor. Ee, attı attı oyun bitti. üç sete kazanan kazanır. Burada iki fark olmuyor. Yani bence bu kadar. Başka bir şey atladık mı Fatih? Atlamadık değil mi?
Bir oynama örneği verelim bence.
Tamam. Verelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sayılık bir şey göstereceğiz yani. Çünkü uzun sürer büyük ihtimal. O yüzden bir iki sayılık bir şey göstereceğiz size maç. Başlıyorum. Mesela şu an Fatih sayı kaybetti. Bir setlik oynayalım ya. İki. Mesela böyle taktikler de var. Onları başka bir videoda çekeriz. Mesela şöyle atmıştım var benim yani. <laughs> Söyletmeyin şimdi. Neyse onları başka bir videoda gösteririz. Şu an iki sıfır. Mesela sert atmak her zaman kazandırmaz ama yani, yani usta oyuncularla falan sert atsan hiçbir, şey, hiçbir işe yaramaz. Adam şöyle tutuyor yani. Göstereyim bak. Kamerada gözükmüyor. Adam böyle tutuyor. <laughs> üç sıfır. Ben genelde yerden oynamayı severim ama çok da yerden oynamayın yoksa tele çarpıyor. üç bir. O sayılmaz herhalde değil mi?
Sayılmaz.
Ha doğru. Tele çarpıyor. dört bir.
Ha bir de e, raket masaya değerse faul olur. Bir saniye. E, dört iki değil mi şu an? Bir de şöyle başlayamazsınız mesela. Bana çevir. E, mesela diyelim ki şöyle başlayamazsınız. Ver topu Fatih. Rakibinizin görmesi lazım. Ver. Topu. Ya böyle başlarsınız direkt. Şöyle. Tak tak diye. Ve genelde böyle başlıyor profesyonel oyuncular. Böyle falan başlıyorlar. Tamam, masayı çevirebilirsin biz oyunumuza. dört iki değil mi? Huh, güzeldi bu. beş iki. altı iki. Alalım. yedi iki değil mi? Hı hı. Çok sert çaktım ya. Şunu yapacak. Paso verip atacaktım. yedi üç. Lan? sekiz üç. Bir de e, kazanan başlıyor yani şeyde, mesela sayıyı aldım ben başlarım. on. <laughs> Fatih.
On mu dokuz mu?
on. on bir.
dokuz on oldu.
on mu oldu? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz on like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Görüşürüz.